Sabah yayın gitmiş. <clears throat> Göstermiyor yayın, sabahki yayın. Ama ne ki de göstermiyor. Yenisini yaparım. Daha aklı selim, sinirler zıplayınca ağzıma gelen her şeyi söylüyorum. Şimdi sakinim. Tamir gel annem, gel, gel kızım, gel dolanma, ilaç aldın. Gel annem. Gel gül yüzlüm. Gelsin annem, gel Tamir gel. Gel, gelsin kızım. Güldane görüyorum seni oradan Güldane. Kafanı uzatma. <laughs> Güldane de oradan bakıyor. Gelsin annem kurban. Gel. Gel. Yayında mı sıkıntı var bilmiyorum. Ee, sabah aslında bir yarım saatlik yayın yaptım, kesilmiş. Çok kısa şimdi bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi herkes merak ediyor ne oldu diye. Ee, telefonları da bakmaya açmaya zamanım yok. Şimdi köpeklerin yerine gireceğim. Bir ağzıma iki lokma atayım dedim. Sabahki yayın kesildi. Ee, tehdit mi edildi, ne oldu falan herkes şimdi merak etti ve tehdit edildim. Demirci'nin oğlu tarafından tehdit edildim. Ben kimseye pabuç bırakır mıyım? Ben kimseye pabuç bırakmam. Ee, ben kimseye pabuç bırakmam. Bu ülke hukuk devleti. Kimse kimseyi tehdit edemez. Hele ki ben tehditlere e, boyun eğmem yani. E, biz ben biat et, ben Yezid'e biat etmem kardeşim. Ben Yezid'e biat etmem. Geçeceksiniz o işi. Ben bu kadar hani derler ya şeyli e, adamsın, kadınsın hani öyleyim. Dağ başında bu kadar canla yaşıyorsam benim her şeyden önce dik duruşumdan dolayı ben yaşıyorum. Anladınız mı? Öyle kimseye ben boyun eğmem. Gelelim çok kısa konuya. Olay yargıya intikal ediyor. Avukatım Kübra ile görüştüm. Durumumu da biliyor. Olayı anlattım. Ee, ceza sulh bilmem neyine olması gerekiyor vesaire. Demirci parasını istiyor. Ben de vermiyorum. Çünkü yaptığı her şey kusurlu. Her şey. Bütün saçlarımı keserlerle çaka çaka mahvetti. Düzelt bunu diyorum. Düzelttikçe daha kötü mahvediyor. Her şey şu anda burada mahvolmuş, ışıklar takılınca her şey göz önünde. Yapılan her şey kötü. Köpekleri bir an önce on gün on beş gün önceden bitiremedi. Ya üç günlük işi ekibi var zannediyorum. Hata benim. Oradayım, gelemiyorum, tekim.
Işıklar bir bağlandı. Bütün saçlar kusurlu. Babasının malı değildi bu. Dünya mal. Dünya mal alındı. Ekstra bir daha alındı. Ama ortada bu kadar mal yok. Elektrikçiyi bekliyorum, onun yüzünden elektrikçi var. Her işi ben aldım diyor. Ben yaparım. Ben de ekibi var zannediyorum. Elektrikçi dediği de oğluymuş. Karanlıkta benim eşyam nakil nakliyeci karanlıkta yerleştirdi eşyamı. Geldim buraya, sigortalar atıyor bilmem, az kalsın yanıyordu. Kendi oğlu dedi. Elektrikçi diye oğlu, para veriyorum almıyor malzeme. Aklımı oynattım, profesyonel elektrikçi geldi, adam üç günde taktı, helali hoş olsun. Yanıyorduk az kalsın, ondan öte yanıyorduk az kalsın yani. Adam beni öyle bir mağdur etti ki ben mağdurum, köpeklerim mağdur, kedilerim mağdur, bütün malzeme hasarlı, bütün malzeme kusurlu, daha da benden para istiyor. Verdim para ama onun söylediği rakam daha fazla istiyor. Ben anladım, uyandım işe. Ben zaten bir haftadır hiç ona eline beş kuruş para vermiyorum. Yaptığı işi düzelttirmeye çalışıyorum. Düzeltmiyor. En sonunda dört gün önce gene bu çadırın kapılarını yaptı. Keserle vuruyor. Abi dedim, sen bu mala niye keserle vuruyorsun? Taptaze malı çizdin attın sacı, bembeyaz saç ya. Ya orada şey yaptı bizim Şükrü abi yaptı. Ya bu adam bir de ayağı sakat makat, hani hasta yaşlı adam yaptı, inci gibi dizdi. Helali hoş olsun, zaten hep onu helal ediyorum ben hakkımı. Allah ona hep huzur versin. Bir tane adamın yani ne bir panel çitim çizildi. Ya panel çit çizilir mi ya? Çizik çizik içinde. Keserlerle vuruyor, oturtuyor. Ulan sen ölçüyü alıp tak diye taksana oraya. Elinde iki metrelikte saç var, üç metrelikte saç var. Kes, <laughs> keserlerle itiyor Allah'ım. Çıldırdım o ışıklar açılınca, görünce çıldırdım. İnsan ya saça saç ya bildiğin iki metre saç var, üç metre, dört metre, altı metre saç var. Bakın boy boy. Bir ölçüyü tam almamış. Saça yama yapıyor. Aklımı oynattım görünce. Abi bu niye yama, bir sürü saç var. Kusura bakmayın herkese merhabalar Yoncacığım canım. Adam saça ya- yama yapmış. Ay çıldırdım görünce. Ev sahibi de dedi ki ya düzelttir bunu dedi. Sus dedi, bari düzelttir. Hatasını vuruyorum yüzüne. Düzeltiyorum. Düzelttikçe gene aynı yapıyor. Batırıyor da batırıyor. Bütün malzememin içine etti. En son kapıyı Kapıyı keserlerle vuruyor, çakıyor, yamuk ölçüyor, kapı kapanmıyor, kapı açılmıyor. Köpeklerim soğukta. Yani böyle allak bullak bir dönemde birinci kapıyı yaptı, ikinci kapıyı yarım çakıyor, oradan kaçacak, burayı çak diyorum. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir saç yapmışsın? Şu kadar açık var. Ha, orayı yapmadım. Bunu niye yaptın? Bunu niye böyle yapmadın? En son kapıyı yarım bıraktı, gitti, işim var dedi, gitti. Şeyi de kıymetli, totosu da kıymetli. O gün de yağmur indirdi mi? Alex'in kulübesi su içinde, su gitmiyor. Beton attı, su gitmiyor, su oluk gibi kalıyor mu orada? Buralara beton attı, yıkayamıyorum. Girişe Nikita'nın olduğu yere iki kere beton attı, yıkayamıyorum. Berbat durumdayım. Bu nasıl beton diyorum. E ne var bunda diyor. Yahu su gideri nerede ki? Su gitmiyor. E oradan delik açacağız diyor. Aklımı oynattım. Yağmur yağdı, her yerden su alıyor. En son kapıdan içeride, iki kapıdan içeriye oluk gibi su aldı mı? Aklımı oynattım mı? Ertesi gün açmıyorum telefonunu. Daha artık bu adama benim tahammülüm yok. Artık bu adam gelmesin, bilerek de para vermiyorum. Zaten param da yok, vermiyorum da. Ertesi gün arıyor beni. Ben sana küstüm. Niye benim telefonumu dün açmadın? Senin dedim başlarım küsmene. Sen dedim nasıl bir iş çıkarttın bana? Her yer su alıyor. O saçlarımın haline. Buna ben ağzıma geleni küfür etmeden, kaç yaşında adam, küfür etmeden ben buna artık bir daha benim kapıma gelme, defol git, aklımı oynatmak üzereyim dedim. Ya ne var onda diyor. Bu kadar da arsız ve yüzsüz. Elektrikçi elektrikçi dediğim meğersem oğlu. Oğlu cezaevinden mi çıkmış, bir şey miymiş? Kötü bir çocuk da değil, bir şey diyemem. Perşembe günü son imzasını atıyor, buraya geliyor, cuma, cumartesi, pazar bir yerleri yapıyor oğluyla. O biraz düzgün ölçü alıyor. Elektrikçi diye getirdi, her yerde sigorta atıyor, yangın çıkacak. E hani senin elektrikçiydi oğlun? Her işi ben aldım diyor, her şeyi ben yapacağım. Köpek bölümlerin yandan çadırdan hayvanların öbür yerdeki gibi gezme alanları, hani tuvaletlerini yerlerine yapmasın diye yapılacak. Adam yayıldı. Geliyor bir saat yapıyor, iki saat yapıyor, gidiyor. Ekibim var, ekibim var dediği gelinine sacı tutturuyor, karısına profili tutturuyor. Ay ben aklımı oynattım. İki tane yaşlı adamı getirmiş, onlara bir şeyi tutturuyor. Yahu sen bir yerde büyük bir işi alıyorsan ekibin nerede? Ama oraya iki yüz bin fiyat diyorum, buraya yüz bin fiyat diyorum, buraya bilmem ne diyor.
Kamerayı oğlum takar, onu oğlum yapar, bunu ben yaparım, gelinim yaptı, torunum ya. Ay aklımı oynattım. Baktım yangın çıkacak, kendi oğlu dedi abla az kalsın dedi yanıyormuşsun, Allah korumuş seni. Dediği dakika başka profesyonel elekçi dedim, o bunu bana öneren Engin Usta'ya. Ekip geldi, adam profesyonel resmi yaptı, helali hoş olsun. Gıcır gıcır yaptı gitti. Oğlu kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ben art ben aslında dedi iç dekorasyoncuyum. Oğluna da para vermiyor. Daha ben para almadım. Al babandan dedim, ben verdim parayı babana. Dünyanın da parasını verdim bu arada. Dün de oğlu beni arıyor. Bana ne iş yapmış, ne işi bitirmiş, burada her şey yarım dedim. Ve bu kadar mal kötü. Senin baban bana ne iş yapmış ki dedim yani. Ee, ya Ser Burcu sorma. Adamın yok, etrafında kimsen olmayınca üç kuruşluk adamlara böyle rezil rüsva alıyorsun, oradayım. Çocuklarıma bakacak kimse yok. Ben buraya gelseydim on beş günde burası tamamen biterdi. Benim bu kadar insanların aldığı malzeme piç olmazdı yahu. sekiz yüz dokuz yüz bin liralık malzeme ortada yok. Yarısı yok. Onu anlatacağım şimdi. Kısa yayın, köpeklerimin yanına gitmeliyim. Oğlu arıyor. E babamın parasını ver. Neyi vereceğim dedim ya, bütün malzemem babasının malı mıydı bu kadar dedim, rezil etti. Ne parası vereceğim? Dünyanın parasını verdim, ortada iş yok dedim. E ben o zaman dedi jandarmayı alırım gelirim. Oradaki bütün malzemeleri sökerim. Yaptığımız bütün malzemeleri söker atarım. Yiyorsa hadi gel dedim. Hadi dedim, yiyorsa gel. Artık ağzıma gelen yani tehdide bak şimdi. Bu ne demek biliyor musun? Ben jandarmayla geleceğim. Gelsin buyursun gelsin. Bütün malzemeleri sökecek. Köpekler birbirine girecek bak şimdi. Sizin gezdiğiniz yerde ben Nescafe'mi içiyordum. Abdestimi almıştım. Ben Nescafe'mi içiyordum. Ben tehditinize boyun eğmem. Yani burada dağ başında bir kadın çaresiz. Ben onu haraca bağlarım. İşi üç ayda bitiririm. on beş günlük işi üç aya yayarım. Gider gelir iki gün evde yatarım. Yemeğe giderim iki saatte gelirim. Götürü almışım nasıl olsa. O başka işi de yaparım. Geçeceksiniz o işi. O işi geçeceksiniz. Bu kadar hayvanın hakkını ben hiç kimseye yedirmem. Bütün malzemem piç mi kardeşim? Hemen Kübra'yı aradım. Durum böyle böyle. Sema abla dedi, e, o iş dedi ceza sulh bulunduğun ilçedeki ceza sulh bilmem ne şu anda dosyayı hazırlıyor.
Elimde faturalar, alınan malzemelerin sadece onun bir tanesinden bir bana yetmedi dedi. Bakın o kadar malzeme var ki hiç bana yetmedi diyor. Ekstra hep malzeme aldırıyor. Onun faturası yok. Onu da eşek gibi verecek o faturayı. Hangi yerden bana buraya malzeme geldiyse kanun nezdinde çıkaracak. doksan iki binlik bir daha biz profil saç aldık çünkü. Tek tek tespit yapılacak. Ceza, hulk, bir sulh bilmem ne işte unuttum gitti. Kübra söyledi avukatım. Ee, şu anda dosyayı hazırlıyor. Mal tespiti, ne kadar fatura elimde, ne kadar mal alınmış, ne kadar edilmiş tespite gelecek. Anladınız mı? Yapılan zarar, ziyan tespite gelecek. Ben hukuksuz hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmam. Sadece yaptığım sana hep elden para vermişim. Hesabına ayrı, elden ayrı vermişim. yüz bin elden vermişim. elli bin hesabına atmışım. on bin birisi atmış, on bin ben atmışım. Yani şöyle söyleyeyim, bakın çakallığa bakın. Haktandan alıyorum bak, iyi ki bildiğim yerden almışım. Haktandan malzemeyi alıyorum, bildiğim yer. Orada beni dolandırmadı. Malzemesi dört dörtlük. Lüleburgaz'dan aldım. Buraya gönderiyorum. Malzemeye diyor ki ya diyor bunun diyor çivileri olmadı, profil çivileri olmadı. Benim elektrot var. Benim işte o kaynak yapacak zımbırtılar var. Ben onları diyor bende var, hallederim. Onları geri çıkartıyoruz. Yerine işte yine saç, profil, panel çit bilmem ne koyuyoruz. Sonra buraya geliyorum. İşte elektrot bilmem ne, bak şunu aldım, bunu aldım. Faturası var mı? Yok. Kendi elindekini bana parayla kakalıyor. Liste yapmış, oradan düşüyor. Sen aldığına dair fatura var mı? Benim aldığım her ürün faturalı. Çakallığa bak. Sizin gezdiğiniz yerde ben Nescafe'mi içiyordum. Benim alıcı ayarlarımı kimse bozmasın. Bir geliyorum buraya. Neyi anlatıyordum? Aradan oraya girdim. Buradan ayrıyetten bir malzeme bilmem ne aldırdı. Dünya malı. Mal tespiti. Hukuksal olarak bugün dosya hazırlanıyor. Dilekçe yazılıyor. Bulunduğum ilçedeki e, ceza sulh mu bir şey işte gidecek, davayı açıyorum. Kişinin şahsına, kendisine dair davayı açıyorum. Sağ olun Güneş, Güneş Hanımcığım. Dedim dur bir şu panel çitleri sayayım. Faturamda aldığım panel çit, Haktan'dan yetmiş tane panel çit almışım. Onun aldığı o faturalı, onun aldığı yerde yetmedi dedi. Ekstradan en iki buçuk boy iki. Bakın. Onun dediği yerden Tamir, hayır. Onun dediği yerden de altmış üç tane panel çit direkt almışım. Girdim az önce saçları, panel çitleri sayıyorum.
kırk, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz, elli bir tane takılmış, yüz otuz sekiz tane panel çit alınmış. Boy iki, en iki buçuk, en iki buçuk. elli sekiz tane takılmış. Aklımı oynatıyorum. Aklımı sahipsizlik bu işte. Benim dağ başında sahipsizlik olmak bu. Kontrol edemiyorum, kimse yok. Orada çocukları bırakamıyorum. Ben bir adama güvendim ya. Buradaki nalburcu esnaf adam da. Düzgün adam göndermiştir diye. elli sekiz tane takılmış. Ben yüz otuz sekiz tane mi ne almışım ya? Faturada ya, aldığı faturada ortada yok. Ay aklımı oynatıyorum. Şimdi hukuk gelecek, bilirkişi istiyorum. Yapılan bütün malzemeler tek tek sayılacak, alınan, yapılan, verilen hasar. Siz benimle baş edemezsiniz. Ben doğru olduğum sürece kimse benimle baş edemez, geçeceksiniz o işi. Sahipsizlik dediğim bu, malımın başında duracak bir şey yok. Bir de nalet adam, adını zaten Nalet Demirci taktım. Malzeme buraya geldi, anahtarı değiştir, ben dedim sorumluluk kabul etmem. Benim elimde dahi anahtar yok. Asma kilit parasını verdim, aldı. Kendi elindeydi anahtar. Ne kadar eksik benim malzemem ustaya? Ne kadar eksik? Şimdi hukukta. Sinirlerim allak bullak. Gerçekten sinirlerim allak bullak. Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz hem de dağ başında bu kadını ben bir ooo, oğlu da çıkmış cezaevinden imza atıyor haftanın dört günü. Ben buna bir inceden ayar vereyim. Jandarmayı alıyorum geliyorum. Hadi. Yiyorsa gelin. Hadi gelin beni bir tehdit edin bakayım. Çıkmaz mı bu hayvanların ahı alınır mı? Ilgın Hanım, bu hayvanların ahı alınır mı ya? Ya üçte bir mi, üçte iki neredeyse malzeme yok. Panel çit direkleri yok. Ya o direkleri görün. Atılan betonu görün. Köpeğin yerine giriyorum, aşağıda kalıyorum. Köpekler kafama çıkıyor. Aklımı oynatıyorum. Kedi yerlerini yıkayamıyorum. Daha da beni tehdit edeceğim. Susuyorum, yaptır, yapsın, yaptığı işi düzelsin, düzelsin. Aklımı oynatıyorum. Aklımı oynattım. Sinirlerim yani allak bullak, bir hafta köpek kedilerim evde hapis kaldı, balkona çıkamadı. Yaptığı iş ya. Ya göstersem kan ağlarsınız. Bir insan bu kadar bir malzemeyi piç mi eder ya? Babasının mı malıydı? Babasının mı malıydı? Sağ olun, ben hukuk benim yanımda. Hukuk benim yanımda. Avukatım Kübra devreye giriyor. Açsın tazminat davasını, parasını oradan çıkarır. Benim avukata verecek param da yok.
Herkes halimi biliyor. Herkes halimi, durumumu biliyor. Benim bir avukata bile bir kuruş verecek param yok. Kübra açar, dişlidir bizim Kübra. Açar o davayı, açar tazminat davasını, alır parayı, bir yıl mı sürer, iki yıl mı sürer? Bağışlarız oraya buraya hayvanlara o parayı da. Ama altındaki donuna kadar alırım ben senin. Çünkü buradaki malzeme bu. Ne olur? Çok üzgünüm. Sahipsizlik çok kötü. Benim başımda duracak burada, burada iş yaptırırken ne köpeklerimin ne kedilerimin yanında biri vardı. Alan tulan, çünkü Nikita epilepsi krizi geçiriyor. Onu bırakamıyorum. on ikiden on ikide veriyorum. Geliyorum ikide iki bakıyorum. Neyi görüyorum? Koşa koşa yine gidiyorum Nikitam kriz geçirmesin diye. İnanın yani hep Nikita yüzünden bu kadar şey yapıyorum. Çocuğumun hali ortada. Nasıl kıyarım? Malı kim düşünür? Ben bir can için bu kadar şeyi düşünürken Allahsız kitapsız bana dinden imandan bahseden, Allahsız kitapsız bana yaptığı işe bak, hasara bak ya. Ben bir tane çocuğumu kötü yerde yatırmadım bugüne kadar. Gelin görün halini, felaket, artık sinirlerim bozuk ya. Başka bir yerden şimdi betoncu geldi de o köpeklerin yerine beton atılsın. Malzememin çoğu yok ortada. Anladınız mı? O kadar böyle artık aklımı oynatmış durumdayım. Ben bu çocuklara el bebek gül bebek bakmışım, pislik içinde oturuyorum ya. Görmeyin halimi, görmeyin. Sonra siz geleceksiniz, beni tehdit edeceksiniz. Size ben, sizin gibi insanlara ben pabuç bırakır mıyım? Ben Yezid'e biat etseydim. Oho! Oh! Baş edemezsiniz benle. Hiç kim baş edemezsiniz benle. Ben haklı olduğum sürece çenem çıkar, kimse beni susturamaz. Tehdit etmeseniz gene diyeceğim ki bir taraftan gitsin, defolsun gitsin, Allah büyük başka bir şey sokayım. Ama tehdit ettiğiniz anda hukuk devreye girer. Bu ülke dağ başı değil. Sizin dağınız da değil burası. Türkiye hukuk devleti, bu ülkede hukuk var. O hukuku işletirim ben. Yeter ki çalış. Ama geç sürer, ama güç sürer, ama burayı tespiti yaptırdığım anda alırsınız cezayı. Benim elimde fatura var. Almış olduğum malzemenin faturası var. Bu kadar. Biraz çocuklarımın yanına gideyim, sinirlerim geçsin. Aklımı oynatmış durumdayım. Gideyim onlarla pozitif toparlayayım kendimi. Sinirlerim üç gündür bu haldeyim. Neredeyse üç gündür kan ağlıyorum. Artık dedim ben sinir olacağıma onlar sinir olacak. Onu kovdum. Ayşegül'le bak dün konuşuyorum. Ne yaptın abla dedi. Dedim artık ben sinir olacağıma kovdum. O sinir olacak. Şu anda o sinir oluyor. Kamera getirdim.
Dört bir yana kamera takılıyor. Bir de dolanıyor. Geçen gün buraya de- betoncu geldi. O iş yaptığı biri giriyor çıkıyor dolanıyor burada. yedi yirmi dört kamera. Ben sıkıntılı burası. Burası sıkıntılı ama her şey kamerada kayıtlı olur. Her şey ortada olur. Hiç yapamaz. Her şeyden önce ulan benim Allah'ım var. Sizin var mı? Benim Allah'ım var. Öyle namaz kılmakla Allah olunmuyor. Dindar olunmuyor. Allah sizin yanınızda olmuyor. Ben namaz kıldım, Allah'ı kandırdım. Burada bunu dolandırayım. Allah sizin yanınızda değil. Allah benim yanımda. Çünkü biz mağduruz. Biz mazlumuz. Burada doksan tane mazlum var. Allah bizim yanımızda. Sizi çarpar Allah. Çarpar. Allah çarpar. Bana dinden imandan kimse bahsetmesin. Din iman bak bunların gözlerinde. O yüzden beni her şeyden önce Allah korur. Kameraya bile gerek yok ama önlemimi alayım ben. Neyse gidin psikolojimi düzelteyim. Kendime geleyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.